Sistemlerinde Ubuntu kullanıyorsan bu kısa yollara hakim olmak zorundasın. Ubuntu cihazını açıyorsun. İlk önce C T R L Alt T tuşuna basıyorsun ve yeni bir terminal sayfası açtın. Açık terminal sayfasında sudo su yazarak root kullanıcısına geçiyorsun. Bu root kullanıcısıyla tüm programları administrator olarak yükleyebilirsin. Bulunduğun kullanıcının oturumunu kapatmak istiyorsan C T R L D tuşuna basıyorsun ve oturumdan çıkıyorsun. Bir komut çalıştırdığın zaman C T R L Z'ye bastığında komutu arka planda çalıştırırsın. F G yazarak ise geri getirebilirsin. Ekranı temizlemek için C T R L ve L tuşuna basman yeterli. Yukarı ok tuşuyla önceki komutların ve aşağı ok tuşuyla da sonraki komutların arasında geçiş yapabilirsin. History yazarak geçmiş komutlarını görebilirsin. Ünlem ünlem yazarak en son komutu çalıştırırken ünlem otuz yedi yazarak da history'deki komutu çalıştırabilirsin. Bu tarz içeriklerle sistemler hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsan beni takip etmeyi unutma.